Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stickman Party oynuyoruz. Yanımda Damla var. Damlacığım hoş geldin.
Hoş buldum.
Arkadaşlar Stickman Party kısaca özet geçeyim. Arkadaşlar işte böyle bunları oynuyoruz işte. Bunlardan mini game seçebiliyoruz dokuz tane. Arkadaşlar işte öyle Damla ile aramızda bir küçük bir çok kısa şu an.
Çok kısa, çok.
Anlat, sen anlat. Anlat. Allah. Arkadaşlar ben ilkini seçtim. Damla sen aynı oyunu istediğimiz kadar seçebiliyoruz.
Ha.
Hep aynı oyunu seçmeyeceğim ya. Şunu seviyorum ben. Hmm, şu çok eğlenceli. Damla.
Olmasın.
Böyle oynayacağız. Dur be. Böyle oynayacağız. Damla. Bir dur.
Ya beni atıyorlar.
Arkadaşlar ben kırmızıyım. Damla mavi.
Ha, niye?
Mikrofon burada gerizekalı. Elinle kapatıyorsun sen, ben kapatmıyorum. Şimdi çirkeflik yapabiliriz. Buradan kimse geçiş yok. Ben kırmızıyım arkadaşlar. Bocu bokçayı diye dönem böyle.
Aa, İttirmeyin beni.
Hepsi düştü salaklar salaklar.
Ya bırakın beni. Ben burada iyi oynuyorum da bunlar çarpmasa iyi oynayacağım.
Damla zaten oyunun özelliği o.
Aa.
Of. Çok.
O. O.
Hoppa. Damla mavi, ben kırmızı.
Aa, kırmızı kazandı ya.
Yeah.
Ay.
Hayır teşekkürler, gerek yok reklam.
Bu nasıl?
Damla niye üzgünsün? Niye herkes üzgün? Cenazeye mi geldik lan? Ben ölüyüm sanırım. Diğerleri ağlıyor. Neyse çok boş yaptık.
Aynen çok boş. Geleyim buraya.
Ben alamadım.
Heh, geldi. Çık. Çık. Abi ne ara üç yaptın? Hi. Ben alacağım. Ben alacağım. Çıkın.
Hayır sarı aldı.
Ya. Dördümüz de sarı.
Herkes kazandı. Damla mavi, ben kırmızı. Fortnite dansı mı yapıyorum lan sarı?
Hmm.
Arkadaşlar hem kaybeden ben noob'um diye bağırıyor, haberiniz olsun.
Ya.
Ya ittirmeyin beni.
Ya ittirmeyin beni de ya. Hop.
Tamam, seni ittirmiyorlar, beni ittiriyorlar ya.
Spawn point'imi aldım. Ama sen her türlü alacaksın.
Ama çok güzel girmiştim oraya. Ya. Gelin buraya. Eh ya. Oha, düşeceğim.
Arkadaşlar ben dört oldum.
Düşeceğim. Allah. İttirme sarı.
Sarıyı da atarım böyle.
Atsana abi. Beni atma da.
Seni de atıyorum. Herkes düşmandır bu oyunda. Arkadaşlar en son bir kez oynamıştık Damla'yla. Ben oyunu bırakalı bir ay falan oldu. Nedeni bir ay önce Damla'yla Stickman Party oynadık, kazandım diye ağladım. Bu bir gerçek. O yüzden bir aydır oynamıyorum. Ellerim çok alışık değil. Eskiden böyle geri geri gidiyordum.
Ya ittirme abi beni ya.
Oyunun amacı bu. Allah rahmet eylesin. Hadi. Bak, sakin olabiliriz. Ah, sıçtık. Aa, ye ben kazandım lan. Nasıl lan kazandım ben de bilmiyorum. Evet, teşekkürler. Amanla yanda vista yapıyorum ben. Damla ağlıyor. Diğeri de Avanda Vista. Bu da Fortnite dansı sarılı yapıyor. Oh, yes.
Ya niye burayı seçiyorsunuz? Abi beni itleme.
Ne yapayım?
Ya itlemeyin beni.
O spawn point'imi aldım, ben aldım. O zaman eşkıyalık zamanı. Buraya gelen ölüyordur baba. Buraya kimse gelemez ama.
Gelemez, neden bunlar beni ittirmezse?
Yok, sen yine gelemezsin. Botsuz oynadığımızda da gelememiştin sen. Damla'yı izlemek çok eğlenceli.
Aa, ittirmeyin beni. Aa. Ya bu nasıl iş ya? Aa, yeter ama ya. Ah ya.
Arkadaşlar. <laughs> Çok eğlenceli oyun ya. Keyif.
Çok.
Keyiften ölüyorum. Damla hala üç.
Ölüyor.
Damla hala üç. Ben yine alanda yanda yaptım.
En düşük benim. Aa, ters geldi bana bir böyle. Abi ittirme beni. İttirmesene.
Ah be. Oo.
<laughs>
Güzel oynadı. Ben inadıma şey yapacaktım ama vazgeçtim. Ben bilerek ölüp ben bilerek ölüp Damla'yı öldürecektim.
Çok eğlenceli olurdu. Ha, biliyorum zaten. Herkes biliyor bunu.
Aynen ya. Allah.
Damla.
Vuramadın. Sen bana mı vurmaya çalışıyordun abi? Piu. Piu. Uy. Ya. <laughs> Kendi bomban kendine geldi.
Herkes beni vuruyor, adalet bu. Oğlum sakin.
Merve al bir de bu sarılı bin al bakayım. Yeşilliği vurdum inadım inat. Kendi mermim ben kendi.
Intro, introya bak.
Aa canım azaldı.
Damla yeşil, yeşile bas. Yeşile bas, yeşile bas, yeşile bas. Yeşile bas, introya bas, introya bas.
Can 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 can. Hayda. Kendisi öldü. Gel la buraya sarıldı. Gel gel gel. T N T. Uy. Aa,
Damla bota öldün ya. Ama benim bir de şans mı ya? Üstüme intro geldi. Üstüm, üstümde doğdu intro. Ama bana yetişmesi biraz imkansız.
aynen.
Bayağı imkansız.
Çok.
Bu son elimiz.
Galiba. Hadi bakayım.
Ben elendim.
Aynen sarıyla kendim. Aa, nere?
Damla çok şanslı. Hem Damla arkadaşlar bu oyunu bayağıdır oynuyor. Ben bir aydır oynamıyorum.
Ya. Ya manyak mısın? Arkana bak. Bakma arkana ya da ya.
Damla tokuşturma o zaman.
Hayda. Bu artık bitsin artık. Allah. Kaybettim.
Çok güzel kaybettin. Seni tebrik ediyorum.
İlk başta galiba sen öldün.
Hmm.
Sonradan diğerleri.
Ya bir aydır ben de oynasam bir yıldır. Damla, Damla hala oynuyor arkadaşlar bu oyunu. Ben bir aydır oynuyorum.
Hala oynamıyorum. Sildim artık.
Aha, annenin telefonunda. İki telefonunda da var Damla.
Allah değişti değişti değişti.
Sıçtık.
Aynen sıçtık. İki helal. Allah daha da çok sıçtık. Vallahi Allah. Halalet buradan. Aa, ya niye bunlar zırt pırt değiş? Çıkış yok. Çıkış yok. Oh. Ya.
Yeah!
Ya keşke ben kazansaydım.
Yeah. Damla düşüncen.
Hiçbir şey.
Hala noobsun. Oynadığın halde. Olsun. Kazanan ben. Damla ne diyecektin? Cezan neydi? Ne diye bağıracaktın? Video öncesi konuştuk.
Ne bu?
Hadi. Dur bir bekle. Ağzına doğru tutturayım da şunu. Söyle. Hadi Damla. Hadi. Hadi Damla. Arkadaşlar Damla çirkeflik yapıyor. Damla haksızlık yaptı diyenler dislike atsın. Damla haksızlık yaptı diyenler like atsın. Damla hadi söyle artık. Hadi. Damla bari başka bir şey söyle. Sesini duysunlar.
Ne diyeyim?
Ben noobum diyeceğim.
Nerede?
Şimdi zaten ablam duymaz seni.
Ben nobum.
Bağır. Sesin gelmiyor videoya, haberin olsun. Bağırarak söyle.
Ben nobum.
Ya Damla onu ben bile duymuyorum ya. Bağıracağım. Ben noobum diye.
Ben nobum.
İnşallah sesi çıkmıştır.
İnşallah çıkmamıştır.
İnşallah çıkmıştır.
Çıkmamıştır.
Damla yorum yapacağım mı bu videonun altına?
Eve gideyim yapacağım. Sen göreceksin. Göreceksin.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar da görüşürüz.